Adana'nın kalbinde, otomotiv sektöründe yılların deneyimiyle güvenin ve kalitenin simgesi haline gelen Aven on Car Servis, her marka aracınız için profesyonel servis çözümleri sunar. Gücünü tecrübesinden, başarısını müşteri memnuniyetinden alan Aven on, aracınızın ihtiyaç duyduğu her detayla titizlikle ilgilenir. Motor bakımı, mekanik onarımlar, elektrik ve elektronik sistemlerde arıza tespiti, kaporta düzeltme ve boya işlemleri, klima gazı dolumu, fren hidrolik değişimi, yağ ve filtre değişimi, lastik değişimi ve balans ayarı. Kısacası aracınızın ihtiyaç duyduğu her hizmet, uzman ekibimiz ve modern ekipmanlarımızla aynı çatı altında güvenle sunulur.
Ben Tümay Korkut. Otomotiv sektörüne olan ilgim üniversite yıllarında başladı. Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini bitirdikten sonra Çukurova Üniversitesi İşletme Bölümünde yüksek lisans yaptım. Aven on Car Servisi kurarak Adana'da güvenilir, şeffaf ve kaliteli bir hizmet anlayışını hayata geçirdik.
Servisimize adım attığınız andan itibaren sizi karşılayan güler yüzlü ekip tüm süreci şeffaf ve güvenilir bir şekilde yürütür. Aracınızla ilgili her aşamayı detaylı bir şekilde aktarır, hızlı ama özenli bir servis deneyimi sunar. Tüm süreç boyunca siz rahat koltuklarımızda kahvenizi yudumlarken aracınız emin ellerde işlemlerini tamamlar. Her marka araca hakim teknik altyapımız ve sürekli yenilenen bilgi birikimimizle Aven on Car Servis olarak kaliteyi ulaşılabilir kılmayı hedefliyoruz. Sadece aracınızı değil, aynı zamanda sizin güveninizi de kazanmak için çalışıyoruz. Aven on Car Servis. Tecrübeye güvenin.